Şirkette işler her geçen gün daha iyiye gidiyor. Krizi atlattık. Çok kısa sürede eskisinden daha iyi bir hale gelmiş olacağız.
İşte benim oğlum. Sana güveniyorum Macit.
Teşekkür ederim. O zaman ben gideyim. Şirkette işler beni bekler.
Sen yine de kendini çok yorma.
Bu süreçte pek de mümkün değil anneciğim. Görüşürüz.
Ne oldu İnci? Neden bu kadar tedirginsin?
Görmüyor musun Kerim? Macit hep işleri bir an önce yoluna koymaktan söz ediyor. Aklı hep işleri yoluna koyup nişanı bozmakta. Bu neşesi, bu mutluluğu hep o yüzden.
Bu iş o kadar kolay değil.
Biliyorum. Ama Macit bilmiyor.